Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün odun kesme tezgahı yaptım bir tane. Onu anlatacağım size. Yaklaşık 2-3 sene oldu herhalde. 2-3 sene önce yapmıştım. Bunu yapma sebebim şöyle küçük odunları, şu şekilde odunları motorlu testereyle kesemiyorum. Yani tutacak birisi olması gerekiyor illa. Onu da bulamıyorum. Tek başıma iş yapabileceğim bir alet yapayım dedim. Böyle bir tezgah yaptım profilden. Bunu da dar bir zamanda yaptım. Yani böyle aceleyle yaptım. Pek özenmedim ama. Şurada Oregon bir tane palam var. 3.25. Büyük ihtimal 46 santimlik bir pala. Elektrikli testerenin palasıydı bu. Elektrik testere bozulmuş. Ondan sonra yapma imkanımız da olmadı, onun motoru yanmış. Böyle bir şey yapayım dedim. Motoru çamaşır makinesi motoru arkadaşlar. Onun ucuna motorlu testereden söktüğüm bu zincir tutacağını kaynakladım. Alttan da görebilirseniz galiba gözüküyor. Çamaşır makinesi motoru. Onu düz bir şekilde bağladım. Şuraya bir yağ tankı yaptım bidondan. Şöyle de açtım burayı. Buradan yanık yağ kullanıyorum. Eski yağları. Motorlu testereye işte benzine filan katamayacağımız. Burada arabamdan çıkan, motosikletimden çıkan, işte traktörden çıkan eski yağları bunda kullanıyorum. Şuradan bir hortum getirdim böyle kapaktan. Şunu da alayım. Hortumun ucunu şuraya getirdim. Buradan zincir yağlıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşimi yapacağım zaman bunu çekiyorum buradan. İşim bittiği zaman geri tapasını takıyorum. Zinciri ters bir şekilde taktım arkadaşlar. Zinciri gördüğünüz gibi normal motorlu testerelerdeki gibi öne doğru bakmıyor dişler. Tersine bakıyor. Çünkü bu alet bu şekilde çalışıyor. Yani zincir böyle dönmüyor. Zincir hareketi geriye doğru. Bunu yapmamın sebebi de Odunu zincirin döndüğü tarafa doğru çekmesi. Yani ben bunu normal yapsaydım motor testere gibi odunu böyle ileriye doğru çekecekti ve önüne bir dayak yapmam, dayanak bir demir yapmam lazımdı şunun gibi. Ve bu sefer de demir aşağıdan gelmesi gerekiyor, böyle oduna takılacak falan filan diye. Motoru tersine çevirdim. Zincir tersine dönüyor. Zincir uçlarını tersine baktırdım. Tam tersine. Dayamayı da buraya yaptım. Odunu buraya koyuyorum. Ondan sonra işime bakıyorum. Bayağı da güzel kesiyor. Yani 10.000 devirlere çıkıyor bu alet. Biraz elektrik yakar mı? Fazla elektrik yakar mı diye düşündüm ama fazla da bir elektrik yapmıyor. Zorlamadığınız sürece. Hani şundan kalın bir odun. Şöyle bileğimle göstereyim. Bundan kalın bir odun da zaten verilmez buna. Bu kadar odunları yani şöyle motorlu testereyle böyle ayağımla tutup kesmektense burada tek başıma bu aletle daha kolay kesiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum videonun altına. Yapmak isteyen arkadaşlar varsa yardımcı olurum. Dediğim gibi yapamam. Yani yapıp al sana kardeşim bu motor deyip de yapıp gönderemem. Ha buralarda olursa ben Osmaniye'deyim. Osmaniye'den bir arkadaşımız olur. Yakın yerlerden gelip arabasıyla alabilecek bir arkadaşımız olur. Yaparım. Pek de bir maliyeti yok yani şunun. Şunun sıfırı 100 lira. Şunu böyle çakma bir şey alsak da olur. Hadi 200 lira de böyle. Yani 200 lira da şu olsun. 400 liraya bir bu mal yapılır yani. Yapılmayacak bir şey yok. Ama kendisi yapmak isterse daha güzel olur. Nasıl yapacağını, ölçülerini her şekilde yardımcı olmaya çalışırım.